Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını, sıcak gelişmeleri sizlerle birlikte değerlendireceğiz diyelim ve bültenimize geçelim. Altınordu ilçesi Saraycık mahallesinde üreticiler geçtiğimiz günlerde fındığı hasat etmeye başlamışlardı. Bugünlerde ise hasat edilen fındıklar harmanları süslemeye başladı.
Ordu'nun Altınordu ilçesi Saraycık mahallesinde geçtiğimiz günlerde fındığın olgunlaştığı bölgelerde fındık üreticileri fındık hasatına başlamışlardı. Bugünlerde ise fındık üreticileri bahçelerde hasat ettiği ürünleri, mahsulleri harmanlara getirerek sermeye başladı.
Yeşil altın fındık harmana indi. Altınordu ilçesi Saraycık mahallesinde fındığının olgunlaştığını düşünen üreticiler geçtiğimiz günlerde fındıkta hasada başlamıştı. Binbir zahmetle toplanan fındık bahçeden harmana da geldi. Çuvallanarak harmana gelen fındıklar harmanları süslemeye başladı. Bir yandan da üreticiler fındık hasadına devam ederken bir yandan da harmanlarda fındık kurutma mesaisi yapıyor. Fındığını harmana getiren üreticilerin akıllarındaki tek soruysa iki bin yirmi üç yılı fındık taban fiyatının kaç lira olacağı. Ağustos ayının gelmesiyle birlikte Ordu'da bazı bölgelerde fındık hasadı başladı. Bahçeye giren üretici ve işçi ise gözünü kulağını açıklanacak olan fındık taban fiyatına çevirdi. Emekçinin talebi ise bu konuda yüz T L olması. Ağustos ayının gelmesiyle birlikte Ordu'da bazı bölgelerde fındık hasadı başladı. Üreticiler ve işçiler de bahçeye girmeye başladı. Bahçeye giren emekçilerin gözü kulağı ise açıklanacak olan iki bin yirmi üç yılı fındık taban fiyatına çevrildi. Üretici ve işçiler fındık taban fiyatının en az yüz T L olması gerektiğini söyledi.
Vallahi ben bilmiyorum, yetkililerin elini vicdanına koyması lazım. Bu vatan, bu bize iş verenler için de, bizim için de herkes en güzelini düşünüp doğrusunu yapması gerekiyor. Ben bunu söylüyorum. Ben ne başka ne söylüyorum? yüz lira olması gerek.
Olursa, olursa ancak kurtarır zaten.
Valla ben e, fındık bahçem olduğundan dolayı bir üretici olarak fındık fiyatının e, en düşük yüz lira, minimum yüz otuz lira olmasını istiyorum.
Zamlara göre, şeye göre en az yüz, yüz yani yüz, yüz yirmi civarında olması gerekir enflasyon olaraktan. Bizim beklentimiz en azından bu. Bu şekilde yani. Yani daha aşağısı milleti kurtarmaz. Bunun patozuydu, fındığıydı, gübresiydi, yani toplamasıydı. İnsanlara bir şey kalmaz hasatta. Tabii çalışan işçiler de var bu sırada. Yani onlar da enflasyona göre yani çalışma şartları ağır. Güneşte topluyorlar herkes. Emeğinin karşılığını bir şekilde alması lazım.
Fındığın taban fiyatı en düşük yüz lira olması lazım.
E, yemeğim belli ama burada e, fındık baş sahibinin hani yemesi işte fındığın kilosu belli olması için bize de para vermesi lazım ve fındığın fiyatı bir, bir an önce belli olması lazım. Hani seksen falan diyorlar ama seksen çok az mal sahibine göre. En az yüz milyon falan olması lazım ki işte ben kendi fındığımı da toplayayım, kendimi de hani rahatı çıkartayım.
Fındık yüz liradan aşağı zaten kurtarmaz da. Yani biz de kendimiz de fındık üreticisiyiz. Patronun da halini görüyorsun burada. Kaç lira masraf oluyor. Giderler çok. Mesela biz oradan Gölköy'den geliyoruz. Minibüs parası, yemek, şu bu, yakıt pahalı. Yani maliyet çok pahalı. Fındık da pahalı olması lazım ki yüz liradan aşağısı mümkün kurtarmaz.
Ordu'da tarım işçilerini taşıyan minibüsle otomobilin çarpıştığı kazada on yedi kişi yaralandı. Ordu'da tarım işçilerini taşıyan minibüsle otomobilin çarpıştığı kazada on yedi kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Çamaş ilçe girişi yakınlarında Ercan Ekinci yönetimindeki mevsimlik tarım işçilerini taşıyan minibüsle Uğur Güneş'in kullandığı otomobil çarpıştı. Kazada sürücülerle birlikte araçlardaki on yedi kişi yaralandı. Olayın bildirilmesi üzerine kaza yerine yüz on iki acil servis ekiplerinin yanı sıra jandarma, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından çevredeki hastanelere sevk edilirken üçünün durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Ağustos ayının gelmesiyle birlikte Ordu'da fındık üreticileri bahçeye girmeye başladı. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ise erken hasatla ilgili resmi hesabından bir paylaşım yaptı. Ağustos ayının gelmesiyle birlikte Ordu'da fındık üreticileri bahçeye girmeye başladı. Üreticiler fındığını hasat ederken yetkili kurumlardan da uyarılar gelmeye devam ediyor. Bu kez o uyarı Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden geldi. Müdürlüğün sosyal medyasından yapılan açıklamada erken hasattan kaçınılmalı çağrısı yapıldı. Müdürlük tarafından yapılan açıklamada fındığın verimini ve kalitesini düşürmemek için erken hasattan kaçınılması gerektiği söylenirken başta aflatoksin olmak üzere ürünün kalitesini de bozan sonuçlar doğurmaktadır. Bu nedenle en azından bahçedeki hakim çeşidin olgunlaştığında hasadın yapılmasını zorunlu kılmaktadır denildi. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yaptığı açıklamada üreticilerin bahçelerinde fındıklarının olgunlaşmasını anlamaları için de beş kriter paylaştı. Bunların içerisinde zurufların iyice sararıp kızarması, fındık tanelerinin zuruf içerisinde oynamaya başlaması gibi maddeler yer aldı. Son olarak da açıklamada üreticilerin sahil, orta ve yüksek kesim için açıklanan hasat tarihlerine uyulması gerektiği ifade edildi. Aşırı sıcaklar nedeniyle zamanı müsait olanlar kendisini bugün de deniz kenarlarına attı. Termometrelerin otuz üç dereceleri gösterdiği bugün de Altınordu Akyazı plajında bir kişi boğulma tehlikesi geçirdi. Bölgede Büyükşehir Belediyesi tarafından görevlendirilen ekipler boğulma tehlikesi geçiren kişinin yardımına koştu. Ekiplerce boğulmaktan kurtarılan kişinin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi diyelim efendim. Bir kez daha da hatırlatalım. Bu sebeple denize girerken özellikle dikkat etmekte fayda var. Grip akıntısı eğer kapılıyorsanız bu konuda da yapılan çağrılara kulak vermeniz gerekiyor diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. Ordu'da oltaya köpek balığı takıldı. Altınordu Kumbaşı açıklarında tekneyle balık avına çıkanlar gözlerine inanamadı. Bu görüntüler Ordu'da kaydedildi. Ekranlarda gördüğünüz oltaya takılan şey bir köpek balığı. Ordu'nun Altınordu ilçesi Kumbaşı açıklarında balık tutanlar oltaya takılan balığı gördüklerinde gözlerine inanamadı. Kumbaşı açıklarında oltaya cam göz cinsi bir köpek balığı takıldı. Kancanın ucuna takılan köpek balığının sosyal medyada hızla yayılan videosu şaşkınlıkla karşılandı. Orduluların yedi yirmi dört denizde olduğu bu günlerde hızla yayılan video birçok kişiyi tedirgin etti.
En güzel abi, bırakıyor kendi halinde. Aa, tertemiz.
Kancaya takılan cam göz cinsi köpek balığı Karadeniz'de bulunan bir tür olarak biliniyor. İnsanlara saldırmayan bir tür olarak literatüre giren cam göz cinsi köpek balığının Türkiye'de eti yenmiyor. Bu köpek balıklarının etleri birçok Avrupa ülkesinde mutfaklarda kullanılıyor. Karadeniz'in, Karadenizlilerin korkulu rüyası yani rip akıntı, halk arasında bilinen adıyla çeken akıntı. Yıllarca bu sebeple, bu çeken akıntı sebebiyle pek çok vatandaşımızı kaybettik. Peki bu çeken akıntı yani rip akıntısı ne? Hemen onları size aktaralım efendim. Rip akıntısı rüzgarlı havalarda, topuklarda kırılan dalgaların dalyan gölgelerinden geriye doğru hareketi sonucu oluşuyor. Sığ sudan derin suya doğru kuvvetlice hareket ediyor. Tüm Karadeniz kıyılarında görülen akıntının boğulma vakalarının yaklaşık yüzde yetmişine sebep olduğu belirtiliyor. Deniz dip yapısının topuk, dalyan, topuk tepeciği, yarık, kum tepeciği gibi şeklinde olduğu bölgelerde görülüyor. Akıntıya kapılanları kıyıdan uzaklaştırıp açığa doğru taşıyor. Anlamı bu şekilde. Tabii bundan nasıl kurtulabiliriz? Çeken akıntıya kapılırsak neler yapmalıyız? Bunlar da ayrıntılı bir şekilde açıklanıyor. Su üzerinde kalmaya çalışın. Bir süre sonra akıntı zayıflayacaktır deniliyor. Sahile değil kıyıya paralel yüzerek akıntıdan kurtulun diyorlar. Ve nasıl tespit edilir bununla ilgili de bir açıklama var. Düzenli bir biçimde denize doğru ilerleyen köpükler bulunuyorsa denizin belli bir bölgesinde su rengi diğer bölgelerden bariz biçimde farklıysa bu bölgede rip akıntısı olduğu biliniyor efendim. Geçtiğimiz günlerde de buna benzer bir olayı, vakayı da Giresun'da yaşadık. Bir kadın yedi buçuk saat denizin üzerinde, yani rip akıntısına kapılmadan aslında doğru olanı yaparak kendisini kesinlikle kasmadan denizin götürdüğü yere, suyun götürdüğü yere kendisini bırakarak bu şekilde kurtuldu. Bizler de bunu buradan bir kez daha aktarmış olalım ve bir sonraki haberimize geçelim. Dünyadaki bazı havalimanlarında alçalırken plajlarda neredeyse değecekmiş gibi bir görsel sunan uçaklar birçok kez kaydedildi. O noktalardan birinin de Ordu Giresun Havalimanı olduğu biliniyor. Bu plajlarda neler yaşanıyor? Dün saniye saniye kaydedildi. Dünyada deniz kenarında olan bazı havalimanları insanlara bu şekilde bir seyir zevki sunuyor. Bazı ülkelerde turistleri de bölgeye çeken bu durum turistik bir aktivite olarak da görülebiliyor. Peki bu garip bir o kadar da heyecanlı anların Ordu'da da yaşandığını söylesek ne dersiniz? Bu görüntüler Ordu Giresun Havalimanı yanında bulunan plajda kaydedildi.
Ordu Giresun Havalimanı'na yaklaşan bir uçağın alçak uçuşu sosyal medyada da birçok kişi tarafından beğenildi. O anları sosyal medyada izleyenler bu plaj neresi demekten kendini alamadı. O anları yaşayanlar hem denizin keyfini çıkardı hem de bir uçağa inerken gözlemleme fırsatı buldu. Ordu bugün en sıcak yedi Ağustos tarihini yaşadı. Geçmişte yedi Ağustos tarihinde en uç sıcaklığın otuz bir derece olduğu Ordu'da pazartesi günü termometreler otuz üç dereceye kadar yükseldi.
Vallahi ben artık eridim bu sıcaktan ya. Dondurma gibi böyle diye.
Ordu sıcaklık bakımından tarihi yedi Ağustos'u yaşadı. yedi Ağustos tarihlerinden en fazla otuz bir derece sıcaklık ölçülen Ordu'da bugün termometreler otuz beş dereceyi gösterdi.
Adana'da mesela klima mucidine şey okuttular. Kur'an. Onu burada da yapılabilir yani yakın zamanda.
Dünyanın dengesi bozuldu.
Ben Ankara'dan gelmiştim. Ankara'da çok öyle bu kadar nem oranı zaten yok. Ee, Geçen yıla göre bu sene daha çok sıcak. Nem oranı çok yüksek.
Sıcak hava etkisini gösterdi. Serinlemek için denize girenlerin sayısı da oldukça fazlaydı.
Dünya genelinde iklimin tamamen değiştiğini, bu iklimin ne şekilde değiştiğini sorusunu insanlara sormamız lazım.
İnsanlar vallahi çok bunalıyor. Hatta akşam sahil yapıyoruz ama sahilde de yine insanlar bunalıyor. Yani bir esinti bile yok.
Tüm artıkları denizlere bırakıldı. Denizin iklimi bozuldu. Dolayısıyla denizle gökyüzündeki atmosfer birbirini tamamladığı için e, hava şartları bozuldu.
Bu yaşıma kadar ilk defa böyle bir sıcaklık gördüm. Gerçekten bak İstanbul'dan geldim. İstanbul daha sıcak diye düşündüm ama burası da sıcak.
Vallahi şimdi Ağustos ayının en sıcak günü diyoruz ama belki bundan sıcak günler de olacak gelecekte.
Ordu'da yarından itibarense sıcaklıklar düşecek. Hava yağmurlu olacak ve sıcaklık yirmi dört dereceye kadar gerileyecek. Geçtiğimiz haftalarda Kurul Kalesi'nde iki bin yirmi üç kazıları başlamıştı. Kazı Başkanı Profesör Doktor Yücel Şenyurt bu sezon çıkan eserleri ve süreci Altaş T V'ye değerlendirdi.
Kurul Kalesi bu yılda tarihi ışık tutmaya devam ediyor. Kalede iki bin yirmi üç arkeolojik kazı çalışmaları birkaç hafta önce başlamıştı. Kazı Başkanı Profesör Doktor Yücel Şenyurt başkanlığında gerçekleştirilen kazılarla ilgili süreci Profesör Doktor Şenyurt Altaş T V'ye değerlendirdi.
Yaklaşık on arkeolog, yirmi işçiyle çalışmalarımız devam ediyor bu yılda. Geçen seneden beri açığa çıkardığımız bu Kurul Kalesi'nin depo alanı diye bildiğimiz işte altmış yedi tane küpün sıralı bir şekilde burada açığa çıkardığımız alanda onun ön kısmındaki çalışmalarımız devam ediyor. Kurul Kalesi'nin bu ön kısmındaki alanda bir çukurluk vardı. O çukurluğun ne olduğunu anlamak, bu depo alanı ile ilişkisini anlamak üzere şu anda çalışmalarımız bu alanda devam ediyor.
Şenyurt Kurul Kalesi'nin üçüncü kapısını da gün yüzüne çıkarmaya çalışacaklarını söyledi.
E, buluntularımız yine e, Kurul Kalesi'nin klasik buluntularından, e, işte e, Dionysos protomları dediğimiz kabartma e, masklar, e, işte yine okuşları, silahlar, e, sikkeler e, devam ediyor buluntu olarak gelmeye. E, bu seneki e, çalışmalarımızda bu küplü e, depo alanının sınırlarını, bu güney sınırlarını belirledikten sonraki ikinci çalışma noktamızda kalenin bir başka girişi olduğunu tahmin ettiğimiz bir alan var hemen şu arka tarafta. Normal merdivenlerle o beton, kurula ulaşan beton merdivenlerin girişi sanki eski dönemde de bir kapıymış. E, mimari bize onu e, gösteriyor şimdilik. Orayı anlamaya çalışacağız. Bir kapı da orada bulursak herhalde Kurul Kalesi'nin üçüncü kapısını da bulmuş olacağız.
Profesör Doktor Şenyurt ortaya çıkan mimariyi geçici koruma altına almak için çalışmaların süreceğini ifade etti.
Bu seneki hedefimiz e, aşağı yukarı bu ama onun dışında da e, geçici koruma altına almak, mimari e, korunması açısından hassas e, alanlarımız var. İşte taş temel üzerine kerpiçle yükselen duvarlar var. O duvarlarda sıvalar var, kerpiç, e, kil sıvalar var. Onlar tabii e, naylon brandalarla çok korunamıyor. Burada gördüğünüz gibi geçici bir koruma altına almak ikinci hedefimiz, sağ olsun Ordu Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi bu konuda bizim sponsorumuz, desteklerimiz.
Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Matını Kap Gel spor etkinliği devam ediyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi sağlıklı yaşamı desteklemek ve spor kültürünü şehre yaymak amacıyla Matını Kap Gel projesiyle ücretsiz spor etkinliği düzenliyor.
Kadınlara özel yapılan etkinlikte spor severler açık havada spor yapmanın keyfini çıkarıyor. Antrenörler eşliğinde buluşan kadınlar sahilde hem spor yapıyor hem de eğleniyor. Spor yapmak ve güne zinde başlamak için projeye katılan kadınlarsa projeden oldukça memnun.
Her şeyden önce Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bizleri düşünüp bu etkinliği sağladığı için. Memnunuz. En azından sağlığımız yerine gelir diye düşünüyorum. Ağrılarımızdan kurtuluyoruz. Günümüz çok daha neşeli geçiyor. Sosyalleşiyoruz. E bundan iyisi can sağlığı.
Ee, çok faydalı buluyorum. Erken uyanıyoruz, güne pozitif başlıyoruz, sporla başlıyoruz. Daha dinamik oluyoruz.
Bu kapsamda Ünye ilçesi Atatürk Parkı'nda spor yapmak için buluşan kadınlar Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bu tür etkinlikler düzenlediği için teşekkür ettiler.
Çok güzel yani. Sürekli olsun inşallah bizim için. Kadınlara bu imkanı sağladıkları için onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Ben şahane buluyorum. Antalya'dan geliyorum. Bizim oralarda çok yaygın böyle etkinlikler. Oldukça mutluyuz. Devamını da bekliyoruz. Her yıl buradayız. Bu sporu bekliyoruz.
Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ordu Büyük Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma, öğrencilerime ve sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu spor daha çok yayılır.
Ben de Kayseri'den geliyorum. Açık havada yapmak daha da eğlenceli oldu bu sene. Her sene devam eder inşallah. Çok mutluyuz. <laughs>
Etkinlik Altınordu ilçesi Tayfun Gürsoy Parkı, Fatsa ilçesi sahilinde ve Ünye ilçesi Atatürk Parkı'nda olmak üzere pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri sabah dokuz ila on saatleri arasında gerçekleştiriliyor. Altınordu Belediyesi kardeş şehri Adıyaman Gölbaşı'nı ve kardeşlerini yalnız bırakmıyor. Belediye deprem bölgesinde arama kurtarma faaliyetlerinin yanı sıra çadır kurulumları, insani yardımların ulaştırılması ve hayatın normalleşmesi için her alanda büyük takdir topladı. Aynı zamanda Altınordu Arama Kurtarma Ekibi Gölbaşı'nda depremin izlerini yüreklerinde ve hafızalarında taşıyan çocukların yüzlerini çeşitli hediyelerle bir kez daha güldürdü. Ekipler tarafından bölgeye götürülen hasta bezi başta olmak üzere medikal ve hijyen malzemeleri de yetkililere teslim edildi. Her yıl yaz aylarında olduğu gibi bu yazda keneler tehlike saçmaya devam ediyor. Özellikle son günlerde bahçeye giren vatandaşlar kene ısınmalarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Ordu Aile Hekimleri Derneği Başkanı Doktor Ömer Ufkun Yıldırım da Ordu'da yaşayan vatandaşların keneden korunmaları için ne yapmaları gerektiğini anlattı.
Her yıl yaz aylarında olduğu gibi bu yazında keneler tehdit saçmaya devam ediyor. İnsan vücudunda kene ısırmalarıyla birlikte görülmeye başlayan Kırım Kongo kanamalı ateşi ölüme kadar gidebiliyor. Özellikle bölgemizde fındık toplamak için bahçeye giren vatandaşlar kene ısırmalarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Ordu Aile Hekimleri Derneği Başkanı Doktor Ömer Ufkun Yıldırım da bölgemizde yer alan vatandaşların keneden korunmaları için ne yapmaları gerektiğini anlattı.
Keneden korunmak için e, tek bir yolumuz var. Kenenin vücuda tutunmasını engellemek. Bahçeye girerken özellikle çoraplarımızı pantolonların içine, e, pantolonu çorabın içine sokmak gerekiyor. E, belimizi kapatacak şekilde ve mümkünse uzun kollu kıyafetler giymemiz gerekiyor. Ve bahçeden çıktığımızda vücudumuzun tamamını kontrol etmemiz gerekiyor. E, özellikle görünmeyen bölgeler, saç dipleri, ense kökü, e, dizin arkası, kulak arkaları, bunların özellikle kontrol edilmesi gerekiyor.
Yıldırım, vatandaşların vücudunda keneyi tespit etmeleri durumunda en kısa sürede sağlık kuruluşuna gitmeleri gerektiğini söyledi.
Eğer keneyi vücutta tespit edersek en yakın sağlık kuruluşuna hızlıca başvurmamız gerekiyor. Süre burada önemli çünkü kırk sekiz saatten sonra kene virüsü yaymaya başlayabilir vücuda. Mümkünse sağlık çalışanı tarafından çıkarılması gerekiyor ve ilgili tetkiklerin zaten sağlık çalışanları ne yapılacağını bilir. İlgili tetkiklerin yapılması gerekiyor.
Doktor Ömer Ufkun Yıldırım, vatandaşların vücuda yapışan keneyi kendilerinin çıkartmasını doğru olmadığını ifade ederken sözlerini şöyle sürdürdü.
Kendimiz çıkaracaksak illa başka bir yöntemimiz yoksa kesinlikle eldiven kullanmamız gerekiyor. E, keneyi çok fazla zorlamadan bir cımbız yardımıyla e, yani kenenin tamamını çıkartabilecek şekilde, özellikle gövdesini orada bırakmayacak şekilde yavaşça, nazikçe çekmemiz gerekiyor ama yani herkes bunu uygulayamayabilir. Mümkünse e, sağlık çalışanları tarafından çıkarılmasını doğru buluyoruz.
Evet efendim, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.